Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın kıssasının çok önemli bir noktası vardır ki iffet. Hazreti Yusuf Aleyhisselam ailesinden ayrılmış, sosyal çevresinden uzakta, gurbette, buna rağmen iffet ve takvayı muhafaza edebilmiş. Bazen olur ya, insan sosyal çevresinden ayrıldığı zaman kimse nasıl olsa beni tanımıyor diyerek bazen iffette, takvada hani haddi aşabilir. Rabbim bizleri muhafaza eylesin inşallah. Dolayısıyla kendi sosyal çevresinde bulunan bir kimse onların baskısından dolayı hata yapmaktan çekinir. Ama gurbetteyken, uzaktayken, kimse onu bilmezken, tanımazken iffetini muhafaza etmesi onun takvasının yüceliğini gösterir. Hazreti Yusuf Aleyhisselam da kendi ailesinden uzakta gurbet diyarda iffetini muhafaza ediyor. Genç, güzel bir insan, bütün imkanlar da belki önüne seferber edilmiş ama buna rağmen maazallah diyor. Allah'ın yasak etmiş olduğu bir fiile davet edildiği zaman kâle maazallah. Bu maazallah tabiri bize oradan gelir. Bir duadır. Hani günahı işlettirecek bir amelle karşılaştığımız zaman veya bir günah ile muhatap olduğumuz zaman Hazreti Yusuf'un bu duası aklımıza gelsin. Maazallah. Allah'a sığınmak. Ve kendi başımıza da şeytanla mücadele etmememiz gerektiğini Cenab-ı Hak bu vesileyle bizlere anlatıyor. Allah'tan yardım isteyeceğiz. Allah'tan yardım dileyeceğiz. O bize yardım ederse bizim göremediğimiz, bizi vesveseleriyle yoldan çıkarmaya çalışan şeytana karşı ancak mukabele edebiliriz. Değil mi? Ya beni Adem la yeftinennekumu'ş şeytanu kema ahraca ebeveykum minel cenneti yenzi'u anhuma libasehuma liyuriyehuma sevatihima innehu yarakum huve ve kabiluhu min haythu la terawnahum. Şeytan ve avaneleri, yardımcıları sizin onları görmediğiniz noktadan sizi görürler. Düşman görünse bilirsin, ona göre tedbir alırsın. Görünmeyen düşmana karşı nasıl mukabele etmek gerekir? Ancak Allah'a sığınmakla. Ve imma yenzaganneke mineşşeytani nezgun festaiz billah. Şeytandan size bir vesvese dokunduğu zaman hemen istiaze ile Rabbinize sığının. Maazallah deyin. Euzu billahi mineşşeytanirracim deyin. Kıymetli kardeşlerim,